Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi bugün size ben su dalgası modelini göstereceğim. Instagram sayfamda su dalgası modeli battaniye çok beğenilmişti. Söz vermiştim takipçilerime size göstereceğim diye. Küçük bir parça olarak böyle size göstereceğim inşallah. Diğer battaniyelerimde olduğu gibi şu anda yine aynı şeyleri tekrar etmiş gibi olacağım ama kullandığınız ipe göre tığ numaranızı, elinize göre tığ numaranızı ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben su dalgası modelinde genelde kalın ip kullanıyorum. İlk olarak yine bu renklerle yapmıştım. Yani şöyle ufak göstereyim bir. İpimin markası Nako Masal. Kalın bir ip. Pek de öyle tüylenme yapan bir ip değil. Yumuşak bir ip. Çok güzel. Berelere falan da çok güzel gidiyor. Şöyle göstereyim size kalınlığını. Ben 4,5 numara tığ kullanıyorum. 4,5 milimetre daha doğrusu. Burada 7,5 olarak gözüküyor ama 4,5 normalde tığın milimetresi. 4,5 milimetre tığla ben bunu yapıyorum. Ama siz normal bebeğin öyle yapacaksanız bunu 2,5 ya da 3 numara 3 milimetre ya da 2,5 milimetre tığla da yapabilirsiniz. Hangi ipler önerirsiniz derseniz ben genelde Nako Elite Baby'yi seviyorum. Alize'nin şeyi var, Baby Best var. Kartopu'nun Baby One'ı var. Himalaya'nın, Himalaya da çok güzel bir marka. Himalaya'nın Everyday Bebe Luxe'ü var. Ya aslında istediğiniz renk hangi markadaysa o renkle yapabilirsiniz. Yani o markayla yapabilirsiniz. Dediğim gibi ince bir ip alıyorsanız 2-2,5, kalın bir ipse 3 milimetre ile örebilirsiniz. Birazcık daha kalınsa daha doğrusu. Ama bunun gibi bayağı bir kalınlıkta bir ipse o zaman 4-4,5 milimetre kullanabilirsiniz. Şimdi battaniyenin ölçülerini nasıl ayarlıyoruz? Battaniyenin ölçümünü önce ufak bir parça örüyoruz. Elimizi deniyoruz, hem tığımızı deniyoruz. Nasıl oldu? Çok mu böyle salaş elek gibi oldu ya da çok mu sıkı sert oldu? Ona göre tığımızın numarasını değiştiriyoruz. Düzgün bir numara, yani elimize uygun tığını bulduğumuzda, yani ördüğümüzde evet bu güzel oldu dediğimiz zaman o zaman ne yapıyoruz? Onu ölçüyoruz. Ördüğümüz o ebatı ölçüyoruz. Atıyorum 15 santim. 15 santimlik bir ölçü yaptınız. İstediğiniz 90 santim battaniye. O zaman kenar örgüsü de yapmayacaksanız 90 santim. Yani mesela ben bunda da bir önce anlattığım bal peteği modelinde de çok fazla böyle geniş kenarlar sevmiyorum.
Geniş kenarları Bonibon'da seviyorum. Bir de bu mozaik battaniyede seviyorum. Ya da motifli battaniyelerde seviyorum. O zaman kenar örgüsünü kaç santimlik düşünüyorsanız onu düşeceksiniz. Ona göre battaniyenize başlayacaksınız. Atıyorum 85 milim, 5 santim kenar olur diyorsunuz. 85 santim başlayacaksınız. 15 santim mi tuttu bu? Ya da 10 santim mi tuttu bu? Bundan kaç tane yaparsam bir battaniye, yani işte 85 santime ulaşabilirim diye hesap yapıp işte bunda kaç ilmek yaptıysak ona göre ona çarpıp onu başlayacağız battaniyeye. O yüzden yani benim size verdiğim sayılar her zaman tutmaz. Çünkü herkesin eli kendine göre, herkes farklı şekilde yapıyor. Yani herkesin el bolluğu farklı daha doğrusu. Evet, şimdi başlayalım. Burada pembeyle yapmıştım. Ben yine pembeyle, hadi bismillah diyelim. Şimdi şöyle koyayım. Zincir, yine zincirle başlıyoruz. Bütün battaniye. Bütün battaniyeleri severim. <laughs> Birleştirmekle uğraşılmaz. <laughs> Daha çabuk biter. Ama tabii ölçüyü tutturmak biraz zordur bütün battaniyelerde. Motiflerde bir şekilde ölçü tutturulur. Motifi ölçersiniz. Kaç motif yapacağız daha kolay bulursunuz bunu. Ama tabii bütün battaniyelerde ölçü tutturmak zordur. Şimdi başlıyoruz. Nasıl yapacağız bunu? Şöyle söyleyeyim. 12'nin katları ile yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben şimdi burada iki tane yapmışız, görüyor musunuz? İki çukur şöyle. O zaman ne yapacağım? 24 çekeceğim. Bir de artı 3 var. Mesela işte 12'nin katları artı 3 olacak. Son bir trabzan yapacağız. O 3 tane çektiğimiz zinciri bir trabzan sayacağız. Çünkü o yüzden artı 3 diyoruz. Şimdi ben iki tane böyle küçük yapacağım size. Yani o zaman 12'nin katı 2 katı 24 artı 3 yapacağız yani anlayacağınız. Şimdi ben başlıyorum. 4, 5 ve bunu çok sıkı çekmeyin. Biraz bol tutun, alttan kasmasın. Kaçtı? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Şimdi 1, 2, 3. O dediğim 3'ü çektim. Bir üstüne doladım. 1, 2, 3'tü ya. Dördüncüye bir trabzan yapıyorum.
Yani sanki bir delikte iki trabzan varmış gibi oldu burada. Bakın. Şimdi hemen yanındaki boşluğa bir tane yapıyorum yine ikili trabzan. Hemen yanındaki boşluğa yine bir ikili trabzan. Bu şekilde. Yani toplam sanki 4 tane gibi oldu bakın. Bir tane daha yapıyorum. Yani bunu da sayarsak 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi eksiltmeye başlıyoruz. Yani şu da şöyle aşağıda kalsın. Yani şu çukuru yapacağız arkadaşlar. Çukur yapacağız. Yani eksilteceğiz, keseceğiz. Bir sonrakine batıp üstüne almıştım tabii. Bir sonrakine batıp ilmeği çekiyoruz. İkili trabzanda iki kere de çıkıyorduk ya. Bunu da bir tane çekip bırakıyoruz. Tekrar üzerine alıyoruz. Bir sonrakine. Yine aynısını yapıyoruz. Tığda 3 tane ilmek var. Hepsini bir çekiyoruz. Bakın 2 tane bir tane yaptık. Yine üstüne alıyoruz. Aynı işlemi bir kez daha tekrar ediyoruz. Yine üstüne aldım. Zincirin içine battım. Bir sonrakine çektim. Bir kere çektim. 3 tane oldu. Hepsini bir aldım. Ne yaptık? 2 tane de eksiltmiş olduk. Şimdi bir sonraki deliğe bir ikili trabzan. Bir tane daha bir sonrakine. Bir sonrakine bir tane daha. Toplamda 3 tane oldu. Yani ilk başta 5 tane varmış gibi olmuştu. 5 tane trabzan, 2 tane eksiltme yaptık. 4 tane zinciri, 2 tane eksiltme yapmış olduk. Sonra 3 tane ikili trabzan. Şimdi arttırma yapacağız. Şimdi bu tümsekleri yapacağız arkadaşlar. Görünüyor değil mi? Bu tümsekler. 1. Aynı deliğe 2 tane ikili trabzan yapacağım. Sonra bir yanındakine yine aynı şeyi yapacağım. Aynı deliğe 2 tane ikili trabzan yapacağım. Yani ne yaptık? Arttırmış olduk. 2 tane zinciri 4 tane trabzan yapmış olduk. Üstüne aldım. Bir sonrakine bir tane ikili trabzan, bir sonrakine bir tane daha ikili trabzan, bir sonrakine bir tane daha ikili trabzan. Yani bu eksiltme ve arttırmaların arası üçer tane ikili trabzan olacak. Tekrar eksiltme sırama geldim. Bir aldım, üstüne doldum. Bir sonrakine bir aldım. 3 tane oldu. Hepsini bir çektim. Bir daha üstüne doladım. Bir sonrakinden bir çektim. Bir çektim. Bakın. Şimdi aradaki o 3 tane ikili trabzanımız var ya, onu yapıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi buraya eksiltmeden sonra ne gelecekti? Arttırma gelecekti. O arttırmanın bir tanesini yapıyorum.
Evet, yani yine baştaki gibi 5 tane ikili trabzanımız oldu. Buradaki gibi. Gördünüz. Şimdi üst sıraya geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümü döndürdüm. Bir üzerine aldım. İlk deliğe hemen. Sanki nasıl olacak? İlk ikili trabzan yapacağım. Sanki 2 tane, bir deliğe 2 tane ikili trabzan yapmışız gibi oldu. Bu alttaki arttırmayı yapmış olduk yani. Bir sonrasına bir ikili trabzan, bir ikili trabzan daha bir sonraya, bir sonraya bir ikili trabzan daha. Ne yaptık? Toplam beşledik. Şimdi tekrar eksiltmelere başladık. Nasıl yapıyorduk eksiltmeyi? Bir al, deliğe bat, çek. Bir kere de çık bırak. Tekrar dola. Bir sonraki deliğe bat. Bir kere de çek bırak. Üçünü bir al. Üstüne dola iki tane eksiltmemizi yaptık. Yani burası çukurlaştı. İyice. Belirgin oluyor artık örneğimiz. Şimdi aradaki 3 tane ikili trabzanı yapıyorum. Her bir deliğe birer tane olmak üzere. Yani 2 eksiltmeden sonra 3 tane ikili trabzan. Şimdi arttırmaya geldik. Tümsek yapacağız. Bir deliğe 2 tane ikili trabzan. Sonraki deliğe gene 2 tane ikili trabzan. Sonraki deliğe bir tane ikili trabzan. Sonraki deliğe bir tane. Sonraki deliğe bir tane olmak üzere 3 tane ikili trabzanımız da yapıldı. Şimdi yine üstüne alıyoruz. Eksiltmeye geldik. Yani biraz sayacağız yani arkadaşlar. Bir eksilttim. Bir daha eksilttim. Şimdi o aradaki 3 tane yapıyorduk ya eksiltme ve arttırmaların arasında 3 tane ikili trabzan, onları yapıyoruz. 3 tane ikili trabzan. Şimdi burada tek kaldım. Burayı sakın bitirmiş gibi görmeyin. Burayı yapacağız. Sondaki o bir arttırmayı hep yapacağız. Sonda ve başta, yani bir deliğin içine 2 tane ikili trabzan olayını hep yapacağız. Yani sonumuzda ve başımızda hep 5 tane ikili trabzan olmak zorunda. Şimdi ben size renk geçişi göstereceğim. O yüzden şimdi 2 tane ile yaptım. 3 tane ile 4, yani 3-4 sıra yaptıktan sonra da yapabilirsiniz. Şimdi bunu buradan keseceğim ben. Biraz titretiyorum, kusura bakmayın. Bunu kestim. Şimdi ne yapalım? Beyaz yapalım. Ya da gri yapalım. Vazgeçtim beyazdan.
O biraz az. Şöyle ben bunu bütün videolarımda gösteriyorum ama parmağımın etrafına sanki düğüm yapacakmış gibi çeviriyorum. Tığı bu yuvarlağın altından sokup bu ipi buradan çekiyorum. Bir düğüm yapıyorum arkadaşlar. Sonra sabitleyeceğim yere tığımı batırıyorum. Şu ipi de burada tutuyorum. Bu ipleri birbirine sabitleyeceğim çünkü. Buradan geçirdim. Şu düğüm arkada kaldı. Ne yapıyorum? Şu kısayla uzunu bir alıyorum. Pembe kalıyor. İşim gri ile. İlmeğin içinden geçiriyorum. Kısa olanı çıkarıp böyle git atlatıp buradan da düğümlüyorum. Bakın sabitlemiş oldum. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Şimdi üçüncü sıramızda iki zincir daha çekiyorum. İlkinde bir zincir sayıyorum. 3 zincirimiz oldu. Aynı deliğe bir kere daha batıyoruz. Yani bir kere daha ikili trabzan yapıyoruz. Sonra ilk arttırma yapıyorduk ya o. Sonra bir aradaki üçlü trabzan, aradaki 3 tane ikili trabzanları yapıyoruz. 3 tane oldu. Bir doladık. Şimdi eksiltme sıramıza geldik. Çukura geldik yani. Artık eksiltmeyi anlamış olmalısınız. Boşluğa battım. Bir tane aldım ama bitirmedim trabzanı. İkinciyi de aldım, bitirmedim trabzanı. Hepsini bir topladım. Şimdi 3 tane ikili trabzan yaptık. Üstüne doladım.
Ama baba, anne video çekiyor.
Şimdi tümseklerimizi yaptık. 2 arttırmayı. Arada 3 tane trabzanımızı yaptık. 1 eksiltmeye geldik sıra. Bunu da yaptık. Şimdi aradaki 3 tane trabzanımızı yapıyoruz ikili. Sondaki bir arttırmamızı da buraya yaptık. Deliğe yapamadık. Bakın yine 5 oldu. Burada 5 oldu. Bir sıra daha gösterip videoyu bitireceğim. 3 tane zincir çektim. Geri döndüm. Aynı ilk deliğe bir tane daha ikili trabzan yaptım.
3 tane yaptım. Tekli trabzan, eksiltme sırama geldim. Çukurlarda eksiltiyoruz. Tümseklerde artırıyoruz. 2 tane eksilttikten sonra aradaki 3 tane ikili trabzanımıza geldik. 2 oldu. Burada tümseklerde arttırdık. Arttırmaların. Yani nasıl oluyor biliyor musunuz? Bakın. Şöyle iki arttırmanın bu ortadaki iki tanesine yine arttırma yapıyoruz. Oraya denk geliyor çünkü. Şimdi 3 ikili trabzan. Şimdi eksiltmeye geldik. Bir eksilttim. Bir daha eksilttim. Şimdi aradaki 3 ikili trabzan. Yani 3 tane ikili trabzan. <laughs> 3 ikili trabzan dediğim. Şimdi bunun tepesine 2 tane aynı yere trabzan yapıp bu sırayı da kesiyorum. Yani bakın böyle. Hep aynı mantık. Renk değiştirirken bunu yani şöyle bakın eklenmiş gibi de oldu. Yani renk değiştirirken size gösterdiğim tekniği yapacaksınız. Yani başlarda 5 tane olacak. İlk deliğe 2 tane ikili trabzan, sonra 3 ikili trabzan, sonra eksiltme gösterdiğim gibi aralarda hep 3 tane ikili trabzan, arttırmalar 3 tane ikili trabzan, eksiltmeler 3 tane ikili trabzan, en son arttırma. Bu şekilde istediğiniz boyuta gelene kadar büyütebilirsiniz arkadaşlar. 12'nin katları artı 3 zincir çekeceğiz. Bunu da hatırlatayım. Bunun etrafını da bal peteği modeli battaniyenin etrafını yaptığım gibi yapabilirsiniz. Onu izlediğinizde bunun da etrafını aynı o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Kolaylıklar dilerim. İyi günler.